Evet, şu an Eymir Gölü'ne geldik.
iPhone var ama belki yedi yüz yirmi çekiyor önde ya.
Eymir Gölü'ne geldik. Müzik topluluğunun bir eventi var. Ona katılacağız.
Deniz gezmiş var mı burada bugün ya?
Kim?
Deniz gezmiş.
O ismi söyleme kardeşim. Şu an e, yürüyoruz.
Yasaklı kelime.
Etkinlik alanını arıyoruz.
Ege yolu aç.
Eymir'e ilk defa geldim ben de. Güzel bir doğası var. Öyle geziyoruz. yirmi dakika kalmış varacağımız yere. Evet. Halit, bugünkü konserden beklentin nedir?
Çok fazla şey bekliyorum. İlk beklentim güzel bir flörtle tanışmak.
<laughs> Flörtle tanışmak.
Nasıl oluyorsa.
Tanıştığında flört olmak değil yani.
Senin ne acı?
Tabii canım.
Benim de Halit'in güzel bir flörtle tanışması.
Senin ne Berk?
Benim yakın arkadaşlarımla güzel vakit geçirmek.
Abi oğlum herkes niye?
Oy.
Herkes niye yani? Bahadır?
Abi ben doğada güzel birkaç saat geçirmek istiyorum ya.
Benim de hiç beklentim yok. Anı yaşamak istiyorum ben de.
Oy carpe diem.
Carpe diem.
Nasıl önce geldi lan?
Çobanoğlu tesisleri gayet güzel duruyor. Şöyle alalım.
Beyler bir mola verelim ya.
Ne molası? Evet, yol ayrımına geldik. Sağdan mı gitmeliyiz, soldan mı? Yorumlarda belirtin.
Ha? Bakmayacağım abi. Bu bir kumar. Sağ mı sol mu?
Baksan oğlum, sağ mı sol mu? Ben bence de sol gibi geliyor.
Sol abi.
Şu an beni birisi beş yüz metre daha fazla yürütürse gerçekten ona çok büyük küfür ederim.
Bence sağ abi.
Oy kullanalım.
Abi bence sağ.
Demokrasi.
Bence soldan gidelim.
Ben sağ diyorum ya.
Solmuş.
Sol. Ben de sol diyordum.
Göl, göl, göle yakın taraftadır bence.
Solmuş zaten.
Solmuş zaten.
Bunu da çekebilirsin.
Zaten yani mantıklı olan soldu. Evet, uzun ince bir yoldayız. İnsanlarla beraber yürüyoruz.
Ne oğlum? Kanka bu yol yürünür mü?
Sen cennete gidebileceğine inanıyor musun? Bence bu gayet iyi.
Cennet yok ki amına koyayım.
Abi bu yol yürünür de bu ekiple yürünmez.
Ahirete inanıyorsun, cennet yok. Nereye gideceksin ahiretin sonunda?
Bu yol cennete gitsin istemez misin ya?
Toprak olur, bok olur ya.
Ben çok işte koşardım ben.
İsterim. Ama yürümezdim ya.
Abi burası kesin mahşer alanına gidiyor yani.
Of. Şu manzaraya bak, bugün son günümüz ha.
Hacı şu çantamı al la yorulma.
Bu vlogu paylaşamayacağız. Şuraya bak. Demin kameramın güzel çıktığını fark ettim. Biraz daha çekeyim kendime.
Rengarenk.
Aynen. Sağ olun. İnanılmaz bir manzarası var. Acı ki. Konuşsanız oğlum, ses çıkarın lan.
<laughs> Abi adamlar dayak yedi.
Evet, şu an dayak yiyorduk az kalsın. Bir tane adam çok alıngan çıktı.
Çeneme bir sağ kuruş yedim hafif.
Montu ver bana.
Bizi dövecekler. Şu güvenlik mi ya? Şikayet edelim.
Evet abi ya.
Amına koyayım ya, geliyor mu lan?
Yukarı doğru çıktı onu.
Mekana geldik.
Patron köpeği çek köpeği.
Down at the station, waiting for the midnight train. Teardrops coming down for a ride of fire rain. Feel so lonesome, all so down and out. As the train's leaving, last station of your town. Oh, I'm leaving with a heavy heart tonight. Just follow me around. Someday I'll be coming home and I All the way home I held a grudge. My safety belt, it wouldn't budge. Cruising and playing the radio with no particular place to go.
Merhaba arkadaşlar. ODTÜ'de Nerede Müzik Dinleniyor kanalına hoş geldiniz. Bugün Furkan'la beraberiz. Ama ben Tolga, o çekiyor. Ne anlatayım?
Çok enerjim var.
Sevgi, barış, kar, çok enerjim var. İçimde patlıyorum. Ya endorfin, serotonin, melatonin, her bütün hormonlar tamam. Sonra in yapan her şeyde e, bağımlılık yapıcı maddeler var. Eroin, kokain, e, Hüseyin.
Kayıp bir bark aranıyor. Arkadaşlar adamlar sevişti, sigarasını ben içtim, bilmiyorum.
Süper.
İlk konser bitti. Biraz sarhoşuz. Herkes Berk'i arıyor konserde.
Selamlar.
Hoş geldin. Ne haber?
Ben bu çocuğa çok aşığım biliyor musun?
Valla.
Kayıt altına alındı şu an.
Valla.
Ne yapıyorsun lan? Serap o değil oğlum. Halit lan o.
Ee, bu çok tarz.
Sorsak bile ne çıkar ki? Bir değil sanki binlerce yanıt. Hep birden bilmem. Bilmem ne kardeşim. Gide gide bir ırmağa varırsan, ırmakta yüzün görürsen, dönüp de ardına bakarsan binlercesin, binlercesin, binlercesinden bir tanesi. Kapat.
İnanılmaz.
Kapat. Montajla bunu.
Montajladım. Ee, biri almaya geldik.
Montajla bunu.
Burada yirmi liraymış. Hemen etkinlik alanına.
Treni Turkish liras so good.
Etkinlik alanı ya yirmi otuz metre falan. İlginç. Yeni yerler keşfediyoruz. Yani bir haritadaki tüm yerleri keşfediyoruz şu an. Etkinlik alanı şu ileride.
Ne yapıyorsun?
Ya geri buldun mu?
Ben ya geri kaybettim.
Bul onu ya.
Kaybettim ya.
Hava çok iyi. Konser çok iyi. İnsanlar çok iyi.
Ben ben de iyiyim.
Herkes çok iyi.
Ben iyiyim.
Süper. Biramı çalan kızdan birayı geri çaldım.
Hadi çantanı ver. Ne oldu? Yürürüz yürürüz.
Yürürüz yürürüz.
Sen git oğlum.
Devam.
Yürüyemeyiz.
Yürürüz oğlum. Kusa kusa devam edersen. Yürü. Sen hiç kendi yürüyemez. Belki <laughs> bahane diyor. Çantanı da aldık oğlum, ağlama.
Berk zurna oldu.
Ya geri içti.
Adam dört, dört çeşit bira, üç çeşit likör, yager, başka cin, şarap.
Şarap da içtin değil mi lan?
Oy, I don't know what fucking is that diyor.
Manzaraya bak. Sanki Mordor'dayız.
Oğlum.
Senin miden bulanıyor.
Yo.
Miden bulanıyor senin ya.
Oy.
Miden bulanıyor.
Heh, geliyor tamam.
Başka türlü ilerleyemeyiz
Devam et.
Devam, çok iyi.
beyler. Ah!
Midem bulanıyor Berk.
Oo, çok iyi.
Tamam bir daha. Islak mendil.
İlk beklentim güzel bir flört.
Benim yakın arkadaşlarımla güzel vakit geçirmek.
Evet.
Ben doğada güzel birkaç saat geçirmek istiyorum ya. Face'te her şey var. Sen dert etme onu.
Etraf. Sen neredesin? Benim benim haberim yok ondan. Ah be yavrum.
Konuşması bizde.
Beni Furkan, Halit, Bahadır taşıyor beni eve.
Ben ne?
Gel yavrucuğum, başımın üstünde yerim var. Gel aşkım benim.
Evet çıktık şimdi taksi bekliyoruz. Saçma bir yerde, adını bilmiyorum. Aspava'ya geçeceğiz.
Telli açtım dedim.
Alo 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 alo.
Evet, şu an yüzüncü yıla geldik. Burada yeni açılan bir Aspava'ya gideceğiz. Berk hala offline. Bir şeyler yiyeceğiz, karnımız çok aç. Şu an saat bire inanamazsınız ama altı.
Oo.
<laughs> Saat altı falan. altıyı kırk geçiyormuş.
Şu an Norveç'teyiz sevgili. Şu an Norveç'teyiz.
İnanılmaz ya.
Mert'in bıyıklara bir zoom. Belki.
Buraya girdiğimizde de çalışan kız bizi tanıdı. Umarım ikram alırız.
Öyle mi şey sevgili?
Selamlar çok.
Biz neredeyiz?
Aspava, Yıldız, yüzüncü yıl.
Aspava'dayız biz, Yıldız Aspava. Aspava'dayız biz, Yıldız Aspava'dayız. Sen ne yapacaksın?
Sana geliyor.
Burada mı geçeceksin yani? Tamam. Tamam bir tanem, bir şey istiyor musun benden? Ne?